Dostlar selam, gün 37. Şam lacivertle giriş yapıyoruz. Hocam bugün iki tane TYT fiziklerimizi çözdük. 6'ya 1, 7'ye 0, 10 03 2025. Şöyle dümenden gösterelim hocam bunları. Şu güzel tatlı denemeler ya, ben 3 4 5'i seviyorum fiziğini. Fiziği güzel harbiden. Hocam AYT kimya, çözeltilerin dengesi, KÇÇ falan, onların testleri vardı. Şöyle göstereyim. Çözünürlük dengesi. Test birden başlıyoruz. %5 şarjım kaldı. Şöyle hocam, şöyle hocam, şöyle hocam, şöyle hocam, şöyle hocam, şöyle hocam. Şöyle hocam ve şöyle. Onun tüm sorularını çözdük. Güzel bir zaman yedi, güzel bir çalışmaydı açıkçası. Güzel ya. Hani belki de kimyanın en zor kısmı orası ama halledilir hocam. Paragraf çözdük. Onu da gösterelim. Çıkmış 30 adet. Güzel bir gelenek. Buna da devam ediyoruz. 10 03 25 dedik. Son sorumuz da yanlışmış. 25'e 5. Bugün bu kadar hocam. Bugün paragraf, AYT kimyada bayağı bir test. 2 TYT fizik denemesi. Normalde daha çok şey yapacaktım fakat bugün bir insan gördüm birazcık. Ben şey diyorum bu arada, hani izole yaşıyorum falan filan triplerine giriyorum ya. Aslında dostlar ben yaklaşık 8-9 aydır yalnız yaşıyorum zaten. Ailem başka bir şehirde. Arkadaş, sosyal çevre falan da yok. Bugün bir değişiklik yaptık. Ondan dolayı bir zaman kaybımız oldu. Olabilir hocam. Kendinize iyi bakın.